Daha uygulanır hale getirdik. Şimdi kalın ve ince misine bir araya getirdiğimizde şuraya basitçe bir düğüm atıyoruz. Bunun esas düğümle bir alakası yok. Sadece iki misineyi bir arada tutup bunu bağlama sırasında bize biraz faydası olsun diye şuraya basit bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir düğüm. Bunu bilahare keseceğiz, atacağız. Sonra iki misineyi böyle getirdik. Şöyle yapıyoruz bak. Böyle üst üste getiriyoruz. Ondan sonra şimdi aslında iki misine kalınlığı biraz daha birbirine yakın olsa bu hadise daha iyi olabilir. Bence ideal kalınlık farkı %10 falan olmalı. 10 milimetre, 0-10 milimetre kalınlıkta olmalı. İkisini böyle getirdikten sonra bunları birbirlerine böyle
Alo. Ha, Hüseyin Bey merhaba.
6-7 kere
Bu makineler vardı ya tamir için bıraktığımız.
böyle şey yapıyoruz.
Onlardan olsaydı bugün sizin oraya
Örgü haline şey yapıyoruz. Şimdi böyle yaptıktan sonra bunların hemen hemen ortalık bir yerinde oluşan ya da bilahare bizim açacağımız delikten bu iki misinayı bu düğümle birleştirmiştik ya, daha kolay geçirelim diye birleştirdik onu. Bunu açıyoruz ortasında bir yerde. Bunu buraya geçiriyoruz. İkisi bir arada geçirdik. Tutuyoruz. Tamam. Şuraları şöyle ayarlıyoruz. Üst üste gelmesin. Şöyle bir durum oldu. Tutuyorum. Sonra bu düğümü sıkıştırmaya başlıyoruz. Şu pozisyonda ıslatıyoruz. Tabii. Bu tükürük öyle bir madde ki hem misinanın düğümün rahat oturması hem de orada sıkıştırmadan mütevellit olacak ısının asgaride olması açısından çok faydalı. Şu hale geldi. Ondan sonra ikisini de yavaş yavaş oturtuyoruz. Bak. Şimdi oturdu. Şimdi meydana gelecek düğüm gayet sıhhatli, küçük, takılmayı önleyen bir düğüm. Sair bütün düğümlerde bu uçlar buradan buradan biraz çıkar. Şimdi düğüm attığımız zaman esas olan her zaman düğümün ucunda yarım milimetre, bir milimetre pay bırakmaktır. Ama iş çok olduğu zaman o ufacık paylar işte misinanın sağalmasında takılmalara yol açar. Bu düğümde hadiseyi sıfırdan keserseniz bile bu çözülmeyi yaşamazsınız. Şöyle bir kestim.